Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün Hollow Knight Silksong mooorwing Boss Fight ile karşınızdayım. Boss Fight ile alakalı arkadaşlar size infolar vesaire vereceğim. Bu arada bu ses kaydıdır, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, boss'umuz geldi. Boss'umuz biraz çirkin ve arkadaşlar saçma bir gücü var. Şimdi saçma gücü desem ne dersiniz arkadaşlar? O şey. Boss kafamıza düştüğü zaman damage yiyoruz. Artı arkadaşlar şu an diyeceksiniz bu çocuk niye zıplayarak boss'a vuruyor? Sebebi şu arkadaşlar, ben boss 10 defa ölsem 8'i boss'a çarptığım için öldüm. Evet arkadaşlar. Boss'a çarptığım için 8 defa falan öldüm ya. 10 üzerinden 8 ölmüşüm. Ya bir 20-30 defa ölmüşümdür arkadaşlar. O 20-30 defa niye 30 defa öldüm ya. 20'si arkadaşlar şeydir. Boss'a çarptığım için öldüm. Ya bir tık sinir bozucu olay. Ben bunu Hollow Knight'ta da yaşıyordum ama arkadaşlar Silksong'da bayağı bir fazla yaşıyorum. Mesela orada kafamıza boss düşseydi ölürdük. İşte fazla uzatmaya gerek yok. Boss arkadaşlar dellendi, sinirlendi. Boss'un saldırıları ileri doğru atılarak arkadaşlar size böyle bıçak saldırıları yapıyor. Artı olarak düz hat şeklinde aynı gördüğünüz gibi ilerliyor. Ve arkadaşlar bir tane nasıl diyeyim pençeli dönerli saldırı yapıyor. Bu dönerli saldırı size doğru geliyor. O yüzden dikkat edin. Sonra dümdüz yukarı doğru devam ediyor. İkinci fazındaki saldırı yaptı arkadaşlar. Dönerli saldırı iki tarafta yapıyor ve aşağıda çarpıştırarak arkadaşlar sağa sola bu dönerli saldırılar gidiyor. Kısacası boss yetenekleri bu. Boss'u çok kolay kesmenin bir yöntemi var. Ben göstermedim ama arkadaşlar aratarak da bulabilirsiniz. Bildiğiniz boss sizi sıfır vuruyor. Yani vuramıyor arkadaşlar olduğu kısımda. Siz boss'u tokatlayabiliyorsunuz. Şu an özel yeteneği yaptı. Zıplayacağım. Zıpladım. Kaçtım. Testereler yaptı. Bak en büyük sıkıntı şu arkadaşlar. O özel yeteneği attıktan sonra çok seri bir şekilde size nasıl diyeyim ikili ikili testere atıyor. O testereleri atarlarsa çok dikkat edin. Mesela özel saldırı yaptı. Özel saldırı diyorum buna. Evet. Bir tane arkadaşlar mesela fırlattı. Şu an iki tane fırlattı. Gördüğünüz gibi. Ya boss hakkında arkadaşlar kombolama bilgisi veremiyorum ne yazık ki. Çünkü bir tık yani dengesiz atıyor. Dengesiz dediğim işte diyelim testlerden sonra bu tık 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 pençe saldırısını yapmıyor. Derken boss'u kestik. Zaten arkadaşlar ben oynadığım videoları editleyip sizlere aynı bu şekilde anlatarak göstereceğim. Boss kesmesi arkadaşlar kolay değil açıkçası. Çünkü Hollow Knight Silksong ve Hollow Knight karşılaştırınca Hollow Knight Silksong tabii daha zor ama arkadaşlar boss fight'ı aynı bir şekilde yenebilirsiniz. Sadece nasıl desem boss'un yeteneklerine vesaire alışmanız lazım. Hangi zamanda ne yapacağınızı karar vermeniz lazım. Ya da arkadaşlar kendinizi sevdiğin bizim bu yanımızdaki bu Gormond'la Zaza ona vursun. Ya da arkadaşlar biraz hile hurda yaparak hiç damage yemeden köşede Moorwing'i öldürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.